Başınız sağ olsun Gül Hanım. Çok üzüldük.
Sağ ol.
Allah sabır versin.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. Aa, kim yollamış bu lokmayı? Bilmem ki.
Beyefendinin hayrına bu vazifeyi ben aldım hanımefendi. Allah kabul ederse.
Aa, eder tabii, eder. Kalpten, iyi niyetle. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Bu zor günümüzde yanımızda oldunuz. Bize dayanak oldunuz. İyi ki sen oğlum. İyi ki siz. Yani Zafer'i tanısaydınız, şöyle bir oturup sohbet etseydiniz çok severdiniz. O da sizi severdi. Kısmet olmadı. Allah razı olsun.
Yoruldunuz, isterseniz eve geçelim.
Geçelim.
Yenge ben hocayı getireceğim.
Tamam oğlum, tamam.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen nasıl bir insansın ya?
Gerçek her zaman iyi değildir evlat. Bazen unutmak, yok saymak lazım. Ben daha evvel normal zamanda ne yapıyorsam aynısını yapıyorum. Sen de dünürü ölmüş adam gibi dünür ol.
Doğru. Biz senin gibi profesyonel olmadığımız için.
Öyle diyorsun da yaptıklarım beni aratır oldu evlat. İnsanların içindeki canavarlar ne zaman uyanır bilinmez. Lokma ye lokma. Sevaptır.